Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bambu çubuklarımızdan hayvanlarımıza barınak yapıyoruz. Bakın takılışı böyle.
Evet, hepsini takalım bakalım.
Bunları yapmakla
Emir'cim, bambu çubukları yerine takmak kolay mı? Takarken elin falan acıyor mu?
acıyor.
Değil mi? Ama çok zevkli.
Ama çok zevkli.
Birazcık zorluyor.
Birazcık bir iki saat uğraştırıyor tabii ki.
Evet, bence çok güzel yapmışsın. Tebrik ederim. Gerçi beraber yaptık. Tamam. Hayvanlarımızı yerleştirmeye başlayalım mı?
Arkadaşlar bambu çubuklarımızdan işimiz bitti. Şimdi hayvanlarımızı, bakın bu hayvanlarımızın barınaklarına yerleştireceğiz.
Evet, artık barınaklarında mutlu yaşayacaklar, değil mi?
Mutlu yaşayacaklardı.
Evet. Onların evi yoktu. Biz şimdi Emir'le onlarla onlara ev yaptık. Evet, hadi koy bakalım hayvanlarımızı. Bakayım yeni yerinde mutlular mı? Bence mutlular. Evet, sıradaki evimize koyalım hayvanlarımızı.
Yine bir göstermeye devam et.
Tamam, bir tane. Hepsini istersen bir yere koyma, o kadar rahat edemezler.
Yok.
Geniş geniş olsun.
Yok.
Peki. Ben de buraya da yardım edelim. Evet, kaplanımızı koyalım. Yavrusunu da yanına koyalım. Onları anne yavru kalsın.
Ay.
Evet, siz de buraya gelin. Evet, aa, kocaman bir aileler Emir. Bence bunlar anne baba ve çocuklar olsun. Onların yeni al evi burası olsun.
Evet, siz de evinize hoş geldiniz. Siz.
Evet, hayvanlarımızın barınakları bitti. Bugünkü video bu kadardı. Görüşürüz.
Evet, hayvanlarımız barınaklarında. Bence çok güzel oldu Emir.